Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyif? Her şey yerinde mi? Valla haftanın son günü diyormuşum. <laughs> Bizim gibi özel sektörde çalışanlar için son gün falan diye bir şey yok bu arada. Ya şöyle söyleyeceğim. Birazcık SummerSlam'dan bahsetmek istiyorum ama öncelikle bu akşam bir aksilik olmazsa, biraz sesimde bir sıkıntı var. Neden bilmiyorum. <clears throat> Gıcık falan yapıyor. Bu akşam saat kaç gibi olur? 10 gibi falan akşam bir sohbet tarzı bir yayın planlıyorum sizlerle. Sorularınızı falan hazırlayın. Birazcık konuşalım, gündeme değinelim, başka neler var, her şeye değinelim. YouTube'da olacağız ona göre. Şimdi arkadaşlar, SummerSlam'e az kaldı. <clears throat> SummerSlam 3 Ağustos'u 4 Ağustos'a bağlayan gece. Şöyle bir bakalım bir daha. 3 Ağustos'u 4 Ağustos'a bağlayan cumartesi gecesi ki Süper Kupa maçı da varmış 3 Ağustos. Yani saat 2'de SummerSlam. Yine ben böyle 1 gibi falan yayına gelirim. Yine uykusuz geçecek gibi. Yani belli bilmiyorum artık. Bakarız duruma göre. Böyle daha ileriki saatlerde olsa 4'te falan başlayan şovlar olurdu. Öyle olsa mesela daha iyi olurdu gibi sanki ama neyse. Yani birazcık uyuma ihtimalim olurdu. Şu an yok. Uykusuz uykusuz gireceğiz yine bütün hafta çalışıp. Sıkıntı yok. Kaldırırız. SummerSlam bu. Şimdi SummerSlam'de arkadaşlar şu an birazcık sizlerle konuşacağım için bu bir görsel olsun diye sadece aldım. Şimdi bazı maçlar duyuruldu. Şimdi bir tanesi net duyuruldu. Devam yani edecek zaten yani. Duyurulan maçlar falan var. <coughs> Tahmin ettiğim maçlar var. Birazcık bunlara değineceğim. Bir maç kart çıkaracağım şu an SummerSlam ile ilgili. Boğazım çok kötü. <clears throat> Muhtemelen çok soğuk su içiyorum bu aralar bu sıcaklardan dolayı. Ondan dolayı böyle olduk. Şimdi arkadaşlar, ilk zaten duyurulan maçımız, netleşen maçımız Damian Priest Gunther olacak. Çünkü bir süredir Gunther rakibini bekliyor. King of the Ring olduğundan beri adam aktif bile değil. Bir iki kere gözüktü böyle sadece. Dedi işte benim kemerim, işte benim tacım senin kemerinden daha prestijli falan yaptı böyle. Ve Gunther yok. Gunther'i ya bilinçli olarak arka plana aldılar, unutturdular ki diğer olaylar varken çok adım atmasın çünkü zaten o gelecek diye. <clears throat> Ki keza insanlar herhalde Damian Priest'in bu sürece kadar geleceğini pek istemedikleri için de bunu bilinçli olarak arka plana attılar gibi geliyor bana. Gunther arka planda takılıyor. Rakibini bekliyor. Damian Priest'i bekliyor. Damian Priest de yine birilerinin sayesinde, başkalarının sayesinde, yine CM Punk sayesinde diyelim ki kaç oldu bu? Yenebildi. Pinledi. Cash'ini pinledi yani. Maç çünkü triple threat'e çevrilmişti. Cash'ini yapan Drew McIntyre pinledi ve kemerle yoluna devam ediyor. Bana göre çok da doğru bir karar değildi Money in the Bank heba etmek. Yoksa feud için muazzam bir olaydı zaten CM Punk, Drew McIntyre işte cash'inin gitmesi. Ama Pro Wrestling Studio'da dediğimiz gibi bir ay iki ay en azından Drew McIntyre'ı çantayla görseydik daha iyi olmaz mıydı? Bence olurdu. Yapacaksanız illa bunu yani. Şu an Gunther zaten SummerSlam'de World Heavyweight şampiyonu bekliyordu. O kişi de Damian Priest oldu. Dedi ki zaten kim gelirse gelsin sıkıntı yok, ben indireceğim sizi dedi.
Aynen bu şekilde devam ediyor. Günther hedefe kilitlenmiş şekilde Priest'i bekliyor şu an. SummerSlam'de World Heavyweight Şampiyonluk maçı, şampiyon Damian Priest, Günther contender. Bu maçı izleyeceğiz. Tahminleri falan artık o zaman söyleriz, konuşuruz. Haftalar, haftalar ilerledikçe Günther'i daha aktif göreceğiz gibi çünkü. WWE Women's Championship maçı. Şimdi bu da önemli çünkü aynı şekilde bu sefer Queen olan Nia Jax rakibini bekliyordu ve o da Bayley oldu. Yani artık bu saatten sonra Bayley kemeri kaybedecek hali yok. Aynı şekilde ya şimdi Damian Priest'in belki kemeri kaybetmesini bekleyebilirdim bu süreçte. Ama Bayley'den böyle bir şey beklemiyordum. Bayley SummerSlam'ı kesin gidecekti Nia Jax'e karşı. <clears throat> Nia Jax bana göre Queen olarak orada en yakışan kişilerden biridir. Çok insanlar böyle şey ya Nia Jax falan. Arkadaşlar, Nia Jax bence görevini çok iyi yapan bir Giant. Gerçekten tepki yönünden de iyi reaksiyon alıyor. Nia Jax Bayley maçını izleyeceğiz. Ama burada sonuçta çıkacak tam bilemiyorum birazcık çünkü soru işaretleri var. Tiffany'yi de unutmayın. Tiffany Stratton Money in the Bank ve bu gece SmackDown var. SmackDown'da zaten muhtemelen custom bir şeyle, çantayla gelecek. Birazcık şey, kendi bunun sinyali vermişti zaten böyle. Birazcık customlasak nasıl olur ya diye. Tiffany'nin bu maça cash-in yapma ihtimali var. Maç sonunda cash-in yapma ihtimali var. Bayley kazansa da Nia Jax kazansa da cash-in yapma ihtimali var. Olmaya da bilir. Custom kemer custom çanta yapıyorsa bunu bu kadar hızlı kullanmama ihtimali de olabilir. Bunu söyleyeyim başta. Nia Jax'le beraber zaten bir olayları var. Zaten ring dışında da arkadaşlar. Bunu sanki ona yedireceklermiş gibi geliyor bana. Ben Nia Jax'in Bayley'i yenebileceğini düşünüyorum ve yenmesi gerektiğini de düşünüyorum. Aynı şekilde Sami Zayn'de olduğu gibi bazı insanlar kızıyor Sami Zayn'le ilgili ama Sami Zayn ve de Bayley de bana artık WWE'deki misyonunu tamamladığını ve bu saatten sonra çok önemli ve ne bileyim derin bir hikaye olmadıktan sonra bana şampiyon olarak çok bir şey verebileceklerini düşünmüyorum. Sami Zayn'in o hikayesi Bloodline'dı işte. Bayley de bu saatten sonra yapılabilir böyle bir şey. Ama ben şu anki halleriyle hem Bayley'nin de hem de Sami Zayn'in çok fazla ekstra bir şey sunabileceğini düşünmüyorum şu anki halleriyle. O yüzden kemerlerin gitmesi diğer adaylar açısından daha iyi olabilir. Nia Jax'in şampiyon olmasını ben daha çok isterim mesela Bayley'den. Çünkü farklı bir şey sunabilecek ve Tiffany ile zaten olayları var. <clears throat> Buradan yola çıkarak bence Nia Jax daha iyi olabilir. Üçüncü maç WWE şampiyonluk maçı. Cody Rhodes'a Solo Sikoa artık net gibi zaten. Solo Sikoa ben kemeri alacağım açıklamasında bulundu. Hatta bir önceki Premium Live Event olan Money in the Bank'te Solo Sikoa Cody Rhodes'u pinledi. Jacob Fatu sayesinde tabii ki. Pinledi ve bu maç gümbür gümbür geliyor. Cody Rhodes Solo Sikoa maçını göreceğiz gibi. Solo Sikoa çünkü kemere gözünü dikti. Ben kemeri alacağım ve eğer Roman benden Bunu istiyorsa gelsin denesin bakalım falan çekti. Roman'a da gönderme yaptı. Cody Rhodes Solo Sikoa maçı WWE şampiyonluk izleyeceğiz. Aylar öncesinde ne hayaller vardı? İşte Cody Rock olur mu? Seth Rollins Roman Reigns olur mu? Bir sürü şeyler döndü böyle. Ama hiçbiri olmuyor. Cody Rhodes Solo Sikoa. Hikaye açısından en mantıklısı. Geri dönüş olur mu onu da bilmiyorum. <clears throat> Bu maç main event olacak gibi geliyor bana. United States şampiyonluk maçı. Logan Paul, LA Knight artık olsun. Çünkü bu bir süredir feud'dalar. Money in the Bank maçını da LA Knight kazanamadığına göre, ki ben zaten diyordum LA Knight kazanamazsa SummerSlam'da United States alma ihtimali çok yüksek diye. Logan Paul'un evinde Cleveland'da bizzat SummerSlam'i, Cleveland'da olacak olan SummerSlam'i Logan Paul kendisi duyurmuştu. Bu maçın yaşanması gerekiyor. Bu maça bir kişi daha ekleyebilirsiniz diyeceğim ama gerek yok bence şu an. <clears throat> Bir şekilde daha LA Knight Logan Paul olayını pekiştirip bence burada kemeri verme ihtimaliniz çok yüksek LA Knight'a. Ben LA Knight'ın bu maçı kazanabileceğini de düşünüyorum. Eğer olursa LA Knight Logan Paul, kesinlikle bu maçın olması ve artık bu feud'un bir şekilde noktalanması gerekiyor. SummerSlam'de Logan'ın evinde bence çok uygun. Yapın bunu. Şimdi bu dörtlü bence kesin olacak maçlar. Ki zaten iki tanesi belli. Nia Jax ile Gunther'in King and Queen of the Ring olmalarıyla beraber belli. Diğer iki maçta bence olacak. Kesin diyebilirim yani. Beşinci bir maçtan bahsetmem gerekirse buraya Liv Morgan Rhea Ripley'i yazıyorum. Çünkü çok SummerSlam'e doğru geldiği için Rhea Ripley belli ki SummerSlam'da maça çıkacak yani. Liv Morgan Rhea Ripley bunu izleyecekmişiz gibi geliyor bana. <clears throat> Ama şöyle bir şey var. Bence Rhea Ripley hemen gidip kemeri falan kazanamaz. Bana öyle geliyor. Liv Morgan bir şekilde, hatta Dominik'in yanlışlıkla desteğiyle belki de Liv Morgan'ın kazanması falan çok mümkündür ve muhtemeldir. Feud'un ilerlemesi gerekiyor. Çok yeni döndü Rhea Ripley. Hemen gidip kemer alması her şeyi bitirir. Gerek yok. O yüzden Liv Morgan'ın bir süre daha kemerle yürümesini doğru buluyorum. Rhea Ripley'i ne kadar sevsem de Rhea Ripley'i bir güreşçi olarak ben Liv Morgan'ın kazanması gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir maç olursa eğer. Ve 6. bir maç bahsedeceğim. Araya başka maç da ekleyebiliriz aslında. 7 falan çıkarabiliriz rahat. Ama ben 6. maçta da bir Intercontinental maçını görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sami Zayn, Bron Breakker, belki Ilja Dragunov eklersiniz. Belki bir dördüncü eklersiniz. Ama burada artık Sami'nin bu kemeri salması bence en hayırlısı olacak. Çünkü şimdi şöyle bir mantık var Triple H'te. Sami Zayn. Bakıyorsun seyirciden destek alıyor mu? Alıyor. Başarılı mı? Bence başarılı aslına bakarsan. Çünkü bayağı başarılı gidiyor yani. Ama işte farklı bir şey görmek tatlı olabilir. Ben o yüzden mesela bu da Bron Breakker mesela, Chad Gable, bu adamlar sen yükselttin, bir şey verdin, inandırdın bu adam kemer alabilir diye. Bron Breakker çok yeni geldi. Evet, erken olabilir. Ama SummerSlam'de bir kere daha çıkarsa ben Bron Breakker'ın kazanması gerektiğini düşünüyorum mesela.
Tamam, ötekinde Kanada'daydın, Toronto'daydın, Money in the Bank'te vermeyebilirdin ki mantıken ben Sami Zayn'in kazanacağını tahmin ediyordum zaten ama Bron Breakker'ı istiyorum diye bilerek gittim Bron Breakker yazdım inatla. Seth Rollins'i istiyorum diye gittim Seth Rollins yazdım inatla mesela. Çok da inanmıyordum. O yüzden arkadaşlar belli olmaz. 4 maçın tamamen olacağını düşünüyorum. Diğer iki maçta belli değil ama olabilir. Ve böyle bir maç kartı nasıl? Bak şu an mesela size tekrardan maç kartı okuyayım. Kafamda çıkardığım 6 maç tabii daha devamlı da olabilir. <clears throat> 6 maçı sayayım. Siz 10 üzerinden puan verin aşağıda. Şey değil ama maç maç değil de bu maç kart nasıl olur sizce? Bir tane puan verin 10 üzerinden. World Heavyweight Şampiyonluk maçı Damian Priest Gunther. WWE Şampiyonluk maçı Cody Rhodes Solo Sikoa. WWE Kadınlar Şampiyonluk maçı Bayley Nia Jax. Olası bir cash-in burada bence mümkün. Women's World Championship, World Heavyweight Championship, Liv Morgan Rhea Ripley, United States Şampiyonluk maçı Logan Paul LA Knight ve Intercontinental olası bir Sami Zayn, Bron Breakker, Ilja Dragunov Triple Threat maçı mesela. Ya buralarda bazı maçlara tür eklense çok güzel olabilir. Mesela Logan Paul LA Knight maçını daha geniş bir Extreme Rules gibi bir şey falan yapabilirsiniz. Bence güzel olabilir. Cody Rhodes Solo Sikoa'ya hikaye odaklı gidildiği zaman genelde tür eklemiyorlar. O yüzden pek beklemiyorum. Liv Morgan Rhea Ripley'e bir tür ekleyebilirsiniz. Bilemedim yani. Bir tür mutlaka olması gerekiyor bence SummerSlam'de. Evet, böyle bir maç kart çıkardım. Daha tabii erken. Daha var, bir süre daha var. 3 hafta falan var. Göreceğiz. 10 üzerinden kaç puan verirsiniz böyle bir maç kartı. Akşam yayında görüşmek üzere. Eğer siz bunu izlediyseniz, geç izlediyseniz zaten yayını biz çoktan yapmışızdır. Hadi görüşürüz. Bay bay.